Batshuayi için Suudi Arabistan'dan bir teklif var değerli izleyenler. yedi buçuk milyon euro önerildi. Batshuayi'nin kararına göre de bir hareket edilecek, bir karar belirlenecek. Hemen muhabir arkadaşımız Ahmet Selim Kul telefon attığımızda ona soralım detayları. Ahmet, söz sende.
Demek ki çok teşekkür ederim. Fenerbahçe'nin e, geçtiğimiz yılı başarıyla tamamlayan forvet oyuncusu Batshuayi için Suudi Arabistan'dan ciddi anlamda ilgilenen kulüpler var. Bu doğrultuda Batshuayi için Fenerbahçe kulübüne yedi buçuk milyon euroluk bir teklif yapıldı. E, tabii Fenerbahçe için bu iyi bir rakam. Şunu ama ifade etmek gerekiyor. Fenerbahçe bu oyuncuyu satmaya e, onay verse bile on milyon euronun altında bir bedelle satışını kesinlikle düşünmüyor. Ama e, oyuncu Fenerbahçe'nin önemli bir oyuncusu, iyi bir oyuncusu. Bu yüzden oyuncunun kararına göre hareket edecek, oyuncunun e, yaklaşımına göre hareket edecek. Tabii teklif bir noktadan sonra artık çok daha cazip hale gelebilirse de işler değişebilir. Ama burada böyle bir teklif olduğunu belirtelim. Süreç nasıl ilerler, Batshuayi bu Suudi Arabistan'a gitme konusuna nasıl bakar? Bunları biraz da zaman içerisinde netleştireceğiz ama Suudi Arabistan, ya takım ismi tabii henüz çok net bilmiyoruz hani, çünkü Suudi Arabistan'dan gelen haberlerde Suudi Arabistan'dan bir takım bir takım şeklinde geliyor. Ama bu teklifin olduğunu net bir şekilde söyleyelim. Kulüp Batshuayi'nin tavrına göre hareket edecek, karar verecek. Bir de bunun yanı sıra dediğim gibi eğer ki satma Batshuayi bu işe sıcak bakarsa bile on milyon euronun altında bir teklifin kabul edilmesine çok fazla sıcak bakılmadığını ifade edelim demek gerekiyor.
Ahmet Selim Kul'a aktardıkları için çok teşekkür ediyoruz. Batshuayi için Suudi Arabistan'dan bir teklif geldi. Fenerbahçe kısmı on milyon euronun altına inmek istemiyor ama tabii ki Batshuayi'nin kararı da önemli olacak. Bu teklifte Suudi Arabistan Süper Lig'e e, kanca atmaya devam ediyor.
E dünyada dünya kadar paralar veriyorlar. yedi buçuk milyon euro para mı yani şimdi?
Evet.
on milyon euro da az ya.
Evet, kesinlikle.
O satacaksanız onu da on beş yirmi milyon euroya satın yani. E, dünyada bu kadar büyük paralarla büyük oyuncuları işte transfer eden e, Suudi Arabistan takımları Batshuayi az e, öneride bulunmuşlar Fenerbahçe için açıkçası. Fenerbahçe zaten yanılmıyorsam üç buçuk dört milyon euroya almıştı. Öyle hatırlıyorum. Ee, yani yedi buçuk milyon euro çok düşük bir rakam olur.
Henüz takım konusunda bir netlik olmadığından da bahsetti Ahmet Selim Kul.
Bir, iki, yani iki, e, onda belki Jorge Jesus istiyordur.
<laughs> Bir e, Süper Lig kadrosu mu kuracak orada?
Yani e, yani bir de Fenerbahçe, yani Fenerbahçe'de e, önemli bir oyuncu bence Batshuayi. E, ben olsam satışına açıkçası çok yüksek bir rakam olmadığı sürece yani izin vermem ama e, oraya başka tek şeyler yapacak mı Fenerbahçe?
Kesinlikle.
Takviyeler yapacak mı? Bir de yedi sekiz tane Fenerbahçe'de şu anda santrafor mevkinde, yani o bölgede tam e, oralarda oynayabilecek adamlar var. İşte Batshuayi var, Dzeko alındı, işte e, Serdar Dursun var, Samat da geri döndü. İşte tam yerinin adamı olmasa da e, King var, işte e, Pedro var. E, yani bayağı bir adam var. E, ben oraya Fenerbahçe'nin başka ta- takviyeler de yapacağını, eldekiler, elden oyuncu çıkartacaklarını düşünüyorum ama Batshuayi'yi çıkartmam mesela.
Eldekiler gidebilir. Evet, Jorge Jesus özellikle geçtiğimiz sezon Valencia ile birlikte çift forvet, ikili forvet olarak çok fazla tercih etti ve ikilinin uyumunu da zaten hepimiz biliyoruz.
Yani
Bu sene de belki Dzeko'yu tabii tek mi oynatır, çift mi oynatır bilmiyoruz ama eğer çift olacaksa oradaki kişi Batshuayi.
ya şimdi Dzeko tamam, büyük bir marka, büyük bir isim. Hiçbir itirazımız yok. Unutmayalım ki otuz yedi yaşında.
Evet.
E, maratonlar uzun. Yine Avrupa'sı var, osu var, busu var. Yani ben elimde bu takımın genetik yapısında e, olmuş, Türkiye'de e, görev almış, Fenerbahçe'de görev almış, Beşiktaş'ta iş yapmış bir oyuncu, Batshuayi ve Fenerbahçe'nin kritik maçlarında sahne almış bir oyuncum varsa ben bunu satmam. Yani benim bu mutlaka benim bu yanımda durması lazım. Zaten Valencia'ya gitti. Yani oradaki böyle değişiklikleri böyle sil baştan yapmak da çok böyle bence şey olmaz. Ben İsmail Kartal'ın da sorulduğunda ben bence kalsın der. Yani yedi buçuk milyon euro da az bir rakam. Ha, Batshuayi e, kardeşim bana da sekiz milyon euro veriyorlar. Hı hı. Gider iki sene orada oynarım, on altı yirmi milyon euroları alırım diyorsa onu bilemiyorum. Ama e, satılacak bir oyuncu değil benim fikrime göre.
Katılıyorum ben de size. Tekrar etmiş olalım. Batshuayi için Suudi Arabistan'dan bir teklif var. yedi buçuk milyon euro önerildi ama Fenerbahçe'nin isteği on milyon euronun altına inmemek. E, bu karar da tabii e, hem yönetime hem de Batshuayi'ye kalmış durumda. Kısaca değerlendirdik. Kaldığımız yerden e, devam edebiliriz. E, Trabzonspor'da isterseniz noktalayalım bu şekilde. Galatasaray'da kalmıştık. Oraya tekrar bir e, dönüş gerçekleştiriyorum ben.
Evet.
Fotomaç gazetesine bakalım. Hull City karşılaşmasını konuşuyorduk en son e, ve o karşılaşmada öne çıkan oyunculara değineceğiz. Fotomaç gazetesi de Emin'e değinmiş ve hemen savunmada Emin fırtınası başlıklı bir kutu haberi de yer alıyor. Hemen aktarıyorum. Yeni sezon öncesi Hull City ile oynanan maçta Emin Bayram dikkat çekti. Savunmada rakibe göz açtırmayan yirmi yaşındaki stoper bir de gol sevinci yaşadı. Altyapıdan yetişen Emin gelişimiyle göz doldurdu. Stoke City'nin kiralamak istediği genç ismin bu yıl daha, bir yıl daha fazla şans bulması bekleniyor Galatasaray adına. Ufak hataları vardı ama yine de ön plana çıkmayı başaran bir oyuncu oldu Hull City maçında.
Yani e, bu tür maçların zaten özelliklerinden bir tanesi de oynamayan, işte az şans bulan oyunculara fırsat vermektir.
Evet.
Yani kampta da Galatasaray yapacağı hazırlık maçlarında yine bu denemeleri yapacaktır. Yani ben yerli oyunculardan mümkün olduğunca daha tabii fazla süre almaları, maçlarda oynamaları, hazır olmaları Okan Buruk'un da elini rahatlatacak öğelerden bir tanesi. Çünkü Galatasaray bu sekiz artı üçün çok sıkıntısını yaşayan takımlardan biri olarak hı hı. hep ön plana çıktı geçtiğimiz sezon. Fenerbahçe'de yerli bir kaleci vardı. Beşiktaş'ta yerli bir kaleci vardı. Trabzonspor'da yerli bir kaleci varken Galatasaray tabii ki e, Muslera gibi önemli bir efsane bir isim var ama diğer takımlar kalecilerini yerli yaparak biraz daha saha içinde ellerini rahatlattılar.
Doğru.
Yani Galatasaray bunun sıkıntısını çok yaşadı. Onun için en azından saha içinde şans verebileceği yerli oyunculardan bakalım bu hazırlık döneminde hoca daha fazla nasıl yararlanacak?
Bakacağız. E, sayfa içerisinde devam ediyorum. Son bomba Kerem başlıklı habere bakacağız. Yine foto maçın yedinci sayfası. <clears throat> Cimbom Bayer Leverkusen'in otuz yaşındaki orta sahasının peşine düştü. Yerli statüsünde oynayan gurbetçi yıldızın menajeriyle de ilk temas kuruldu denmiş. Kerem geçen sezon otuz altı maçta beş gol, üç asistli oynayan bir oyuncu. E, yerli statüsünü konuşmuştuk. Belki bu anlamda yararlı olabilecek bir oyuncu. İlk temas kurulduğu da söylenmiş.
Yani, e, yani bomba mı bilmiyorum <laughs> ama
Okan Buruk'un çok istediği yazıyor haberin içerisinde.
yani ben duymadım ya. Bu transferle ilgili bir gelişme duymadım.
Almanya milli takımında iki kez forma giymiş.
Evet.
T F F'nin yeni kuralı gereği yerli statüsünde e, oynayacak olması.
Olabilir. Yani bu kurala endeksli oyunculara bakılması doğal bir şey. Biraz önce yerli şeyinden zaten bahsettik.
Tabii ki.
E, statüsünden bahsettik. Yani ama e, ben duymadım mesela. Kerem ismini hiç duymadım.
E, bir de sayfa içinde Yusuf'la ilgili bir kutu haber var. Buna da bakmış olalım. Hull City maçında sakatlığı nedeniyle kadroda olmayan Yusuf Demir'in geleceği netleşiyor. Basel'le adı anılan yirmi yaşındaki oyuncuya Belçika ekibi Standard'da talip oldu. Teknik heyet Süper Lig'den de birçok takımın peşinde oldu. Yusuf'un kiralık olarak gitmesine sıcak bakıyor. E, maç öncesinde kadroda oldu, olmadığını biliyorduk. Sonrasında maç sonu açıklamasında Okan Buruk e, ayağında bir rahatsızlık e, olduğunu söyledi ve oynamak istemediğini de dile getirdi. E, sonrasında da tabii transfer haberleri de gün yüzüne çıkıyor.